Bir önceki videomuzda 3 boyutlu modele genel bir giriş yapmıştık. Bu eğitim videomuzda artık tek tek komutlarımızı incelemeye başlayacağız. Ve ilk göreceğimiz komut çek komutu. Şimdi çek komutuyla doğrusal katılama ya da sizin aşina olduğunuz isimle söylersek ekstrüzyon işlemi yapacağız. Geldim. Planımı önüme aldım. Bir dikdörtgen çizelim. 25'e 15 dedik. Ve enter dedim, dikdörtgenimi oluşturdum. Sonra çek komutuma geçiyorum. Otomatikman 3 boyuta geçtim gördüğünüz gibi ve kapalı bir şekil oluşturduğum için yüzey olarak da algılandı. Şöyle çevirdim. Şimdi sizin ekstrüzyon yapmak için yapmanız gereken tek şey şu yüzeyi tutup çekmek. Geldim, şöyle bıraktım. Ve gördüğünüz gibi katım otomatikman oluştu. Eğer bunu ölçülü yapmak istiyorsanız şöyle Ctrl Z ile geri aldım. Tutup çekiyorum. Hala parmağımı kaldırmadım mouse'tan ve Space'e basıyorum. Şimdi ölçümü girebilirim. 10 dedim. Ve gördüğünüz gibi 10'luk katımı oluşturdum. Peki daha sonradan ölçüleri nasıl değiştireceğiz? Şu şekilde gelip bu yüzeye tıkladınız. Yüzeye tıkladığınızda şöyle ufak bir menüyle karşılaşacaksınız. Bu menünün aynısı şuradaki seçenekler bölümünde de var. Geldiniz, tıkladınız. Şuradaki cetvel komutunu kullanıyorsunuz. Ve nereden referans alarak ölçü vereceksiniz? Şöyle ben alt yüzeyi seçtim ve 10 mm diyor. Bunu 5'e getirdim. Aynı zamanda bunun sadece yüksekliğini değil, çiziminde oluşturduğumuz ölçüleri de değiştirebiliriz. Örneğin bu yüzey geldim, cetvel dedim. Yine karşısındaki yüzeyden referans alacağım. 25 vermiştik. Bunu 12'ye düşürdüm. Yine şu yüzey cetvel karşı yüzeyden 5 olsun. Bu şekilde ölçülerimi değiştirebiliyorum ve herhangi bir sınırlamayla da karşılaşmıyorum. Örneğin sketch'i değiştirirken aynı anda yüksekliğim de bozulmaya uğramıyor. Unsur tabanlı programlardaki gibi sketch'i değiştirdiğimde ekstrüzyonum da kaybolmuyor gördüğünüz gibi. Tamamen flexible bir yapıda. İstediğim gibi kontrol edebiliyorum. Geldim, şunu kapatayım. Tekrar dosya, yeni tasarım diyerek yeni bir pencere açtım. Geldim, yine önüme aldım. Şöyle bir plaka çizelim yine. Merkezden çizeceğiz. 50'ye 50 olsun. Ve geldim, çek dedim. Şöyle birazcık çeviriyorum. Ve yukarıya doğru çekerek katımı oluşturdum. Geldim, ölçüsünü değiştireceğim. 4.93 değil, şöyle tam olsun, 5 olsun. Geldim, yine dik bakıyorum buraya. Ve şöyle birkaç tane daire oluşturacağım. Bunları kopyalamayı size öğretmiştik. Şöyle aldım.
Getirdim. Yine şöyle dilediğimiz kadar çoğaltabiliyoruz. Geldim. Çek komutuna geri geldim. Şimdi ben bunları tutup parçanın dışına doğru çektiğim zaman katılama olacak ve yine Space'te sabitliyorum. Bu ölçüm, dikkat edin, parçanın tabanından değil, bunu ekstrüze etmeye başladığım noktadan itibaren verdiğim ölçü. 12 dedim mesela ve 12'lik bir çubuk oluşturmuş oldum. Bunu siz parçanın tabanından referans alarak da yapabilirsiniz. Geldim bu yüzeye tıkladım. Cetvel dedim ve bu sefer parçanın tabanını seçiyorum. Şöyle çevirip de seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 17. Bunu 10 yaptığınızda tabandan itibaren 10 santim olacak. Geldim. Şunlara belli bir yükseklik veriyorum. Kaba taslak olmakla birlikte. Geldim şimdi bunların boylarını eşitlemek istiyorum. Şöyle yapabilirim. Örneğin şunun boyu kaçtı? Şöyle cetveldik. 10'du. Bunlara yine aynı işlemi uygulayabilirim. Geldim bunu da 10 yaparım. İstersem şöyle de yapabilirim. Geldim bu yüzeyi seçtim. Ve bu sefer şu yüzeyden referans almak istiyorum. Şöyle yandan bakalım, daha rahat göreceksiniz. İkisi arasındaki mesafe 2.15'miş. 2 yapalım bunu. Bu şekilde farklı noktalardan da referans alabiliyorsunuz. Ve katılamanızı bu şekilde oluşturabiliyorsunuz.